Peki evim neresi? Söyle bana. Beni buraya neden getirdin? Nereye aidim? Köyüm neresi? Ailem, akrabalarım neredeler? Kimliğim ne benim?
Derhal Su Nehri'nin odasına git. Derhal. Bir daha da o kadına meydan okuma, onunla tartışma. Benim her dakika burada olup seni korumam mümkün değil. Hatta belki o tokadı yesen daha iyiydi. Böylece belli bir çizgiyi aşmamayı öğrenirdim belki.
Beni tokatlarsın öyle mi? Neden araya girip müdahale ettin?
Neden geldin?
Ben yüzünde bir yara olduğunu görünce merhem getirdim. Benim de ne zaman bir yerim yara olsa teyzem hep aynı merhemden sürerdi.
Onu sürmene İzin mi vereceğimi sandın?
Hayır. O yüzden ben de en iyisi uyurken sürmek dedim. Başta bir biraz yakacaktır ama kısa sürede iyi gelecek.
Bir kadının açtığı yaralar acımaz. Onların üstesinden gelmeyi öğrendim. Şimdi git buradan.
Kullanmak istersen ya da canın çok acırsa çekinme lütfen, sür. Eğer çok yakarsa içinden sürekli bal bu bal bu diye tekrarla. O yanma hissi geçer o zaman.
Bunları neden yapıyorsun? Unuttun mu? Ben bir canavarım. Senin sahte kocanı sahte düğün gününüzde vurdum. Beni neden düşünüyorsun?
Çünkü biri de beni yaralayacakken sen beni bundan kurtardın. Artık yaşamak için hevesim kalmadı. Ama sana bir şeyler borçlu olduğumu düşünerek her dakika ölmek de istemiyorum. Evet, sen bir canavarsın ama bu yine de sana barbarca davranmamı gerektirmiyor. Yoksa bu hayatta senden ne farkım olur? Bir şey daha. Biliyorum sen beni yalancı sanıyorsun. Dürüst olmadığıma ve rol yaptığıma inanıyorsun. Ama bir kez daha söylüyorum. Ben yanlış yapmam. Ne ülkeme, ne halkıma baş kaldırırım ben. Kimsenin de yapmasına izin vermem.
Ben masumum. Bunun böyle olduğunu er ya da geç sen de göreceksin.
Neden istemediğini söyleyecek misin? Yoksa evlenecek misin?
Hayır yenge. Düğün on gün sonra olmayacak. Dört gün sonra olacak.
दिल की धड़कन सुनी।